Arkadaşlar merhaba. İlk önce çok büyük bir sorun oldu. Ben onu çözeceğim ben sorunu size. Hata oldu. Yardım etsene bu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kameramı yerleştiremedim. Yardım edecekler bana. Arkadaşlar şimdi kısaca açıklayayım. Ben Astro Bot oynayacağım şimdi. Mükemmel bir oyun. Size öneririm yani bu oyunu. Aşırı derecede mükemmel bir oyun. Size tavsiye ederim yani. O kadar iyi bir oyun. Hemen kayıtlı verilerimizden giriyoruz buraya. Ben sizin için başka bir şeyi ararım. Ya bu kamerayı... Neyse. Şimdi arkadaşlar. Giriyoruz Tentacle sisteme. Ben bile ilerledim arkadaşlar ama sadece botlar eksik. Onları kurtarmaya çalışıyorum. Yani ben size baştan başka bir kart açacağım sizin için. Onda sizin için oynarım biraz. Allah yakalayamadık şuradan ya. Şimdi durun arkadaşlar, şunun sesini bir fullesek mi? Ha, fullleyelim. Neden ağlıyorsun köpüş? Ha, gelelim şimdi. Bunlar bir sinir bozucu. Evet, yayındayım. Odaya girmeyin. Yardımcı hariç odaya girmeyin. Evet, şimdi oradan canavar çıkacak arkadaşlar. Gelsene, atsana. Iskaladın değil mi? Ha. Bakın arkadaşlar bak. Şu çarpı ultiyi yapıyorsunuz böyle blon kazıyor böyle. Ha. Sandıktan maymun çıkıyor biliyorsunuz. Yani bazılarınız oynuyordur, biliyordur böyle. Vallahi ben tam da oyun prosuyum ha. O. Undertale nasıl bir şey gerçekten merak ediyorum. Açalım şu sandığı da. Oynayanlar varsa helal olsun. Çok iyi bir oyun. Şunu şuraya atalım. Oynayan varsa yani helal olsun. Oo. Tamamdır. Bak oyun alalım. Wow, maymun. Şöyle bir şuradan ödül alalım. Bunu zaten ben almıştım. Buraları geçtim mi? Botları alamadık. Botlar eksik sadece.
Şimdi arkadaşlar. Geliyor bak. Bak ne yapıyorum burada ya? Ne yapıyorum burada ya? Şunu da bir türlü düşüremiyorum. Ha düş, böyle düşüyormuş abi ya. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar ben bu botu kurtardığım için bakın burada jeton var bot yerine. Oo. Oo. Tamam. Neyse. Şunlardan tutalım. Aç burayı. Sizin şu kötülük bölgelerinize geldim. Arkadaşlar bu abi kötü. Kötü canavarlarını. Bak bak. Hemen gelince bak hemen kaçıyor ya. Kaçacaksın değil mi? Ha? Bir de ölme taklidi yapıyor ya. Seni görüyoruz yani. Böyle basıyorsunuz arkadaşlar. Tek elle de basabilirsiniz bu arada. Wow. Oyun efsane olmuş. Vurun şuna, vurun şuna. Allah elektrikli. Abi elektriklisin sen. Bakın şöyle tek elinizi koyduğunuzda mı oluyor yani? Tek elinizi koyduğunuzda da oluyor. Allah. Ha. Renkli olanlardan da para geliyor. Bas şuna, büyüsün şunlar. Vallahi oyun güzel. Ha, dur buradan gelecek anam. Kaçtım ya. Ya bir tavşanlar ya, gıcık ettiniz beni. Siz nasıl bir tavşansınız? Tövbe yarabbim tövbe. Bak bak ya. Sen eceline mi susadın kardeşim ya? Allah Allah. Bir geç lan. Allah yeter ama ya. Kardeşim siz ecelinize mi susadınız ya? Ya kardeşim sen eceline mi susadın ya? İkizler ecelinize mi susadınız? Allah Allah lan. Oğlum ben niye geçemiyorum? Noob mu oldum bu oyunda ya? Allah Allah. Ha. Gel gelsene gelsene. Ha tamam yıktık. Bakın arkadaşlar burada bir korsan var. Ben hiç bot göremiyorum ki burada ya. Hiç bot yok ki. Bot yok ki abi. Biraz daha dikkatli bakmam gerekiyor sanırsam. Ya ay düşüyorum ya. Ben de korkmuyor ya. Git şuradan. Tavşanlar sizinle uğraşamam. Kalın burada. Ha. Bir sen eksiktin dostum. O, orada kalırsın işte. Hoppa. Hoppa. Ne oldu diyemedim mi? Beni arıyorsan ben gelmem dostum.
Şimdi buraya tıkladık. Aa bir dakika. Abi orada bir yer var ama ya. Abi bir yer var orada. Yanda bir yer vardı. Bir dakika. Aha. Dur. Oraya bir geçeyim ben. Evet. Evet. Sanırsam bir bu puzzle varmış ya. Hayır. Ha. Uhu. Astro bot. Aç şurayı. Bir dakika bir dakika. Orada bir şey mi var? Maymun var. Başka bir şey var mı burada? Yok. Güzel. Oo, yeter artık. Öfkeli maymun o sırada. Oo. Hayır. Uhu. Tamam. Tutundum kuşların şeyi. Şimdi boss'a geldik arkadaşlar. Şimdi ben bu boss'u tekle yendim. Yani yine boss'a geldik, bak nasıl biliyorum. Hiçbir bot bulamadık yine. Ben size bilseniz bile gizli bölümleri söyleyeceğim bak. Aa, ben biliyorum işte ya. Wako Tako da gelecek bunun devamında. Wako Tako. Vur vur sana vursana. Hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor ki bu. Al şunu, kaç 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 kaç. Abi hiçbir şey yapamıyorum ki ya. Hı. Abi nasıl olmuyor ya? Nasıl olmuyorsun ya? Abi olsana. Oha nasıl olmuyor o? Abi vursana ha. Şimdi. Şimdi gel bakayım. Hop. Tutunurum ben öyle. Şimdi var ya yıkacağım buraya. Yıkacağım var ya seni. Yıkacağım var ya korsan. Geliyorum bekle. Geliyorum oraya. Geliyorum. Paramparça edeceğim. Bak bir de oraya vuruyor ya. Sen öyle beni yakalayacağını mı sanıyorsun ya? Koş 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 koş. Aferin abi. Şimdi bunlara saldıracağız, çok kötü. Önüne gelene vur. Önüne gelene vur. Vur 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 vur. Başka canavar var mı? Var mı Allah aşkına? Yok, güzel. Şimdi şunları tutacağız. Yeter Vakotako, sen kötüsün. Şimdi patlatıyoruz arkadaşlar. Patlattık Vakotako'yu. Patladı. Of, boss'a ne yaptık ya? Ne ettik ya? Allah çık şu kumdan. Allah. Ha. Şimdi gizli bölüm. Al şunu ya. Ha. Bakın çarpı var. Yine buradan iniyoruz böyle.
Of, elmaslar elmaslar elmaslar. Ben aldım ki buraya. Bir dakika, şurada gizli bir şey var mı? Çok meraklıyım ya bu oyunda. Her türlü şey olabilir. Elmaslar elmaslar, zengin mi olur? Fırlat bütün elmasları. Oo, yarısını abime, yarısını yarısını yarısını. Oo, zengin olduk. Canlı yayın, hep yayın yapıyorum. PlayStation'da arkadaşlar. Mecbur yayın yapabiliyorum yani. Normal video çekemiyorum. Şu an yayın olduğu için hepiniz izliyorsunuz ama daha iyi yani. İzleyebiliyorsunuz diyelim. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Yine hiçbir şey yok ya. 1, 2, 3, 4. Ya 5. bot nerede ya? Hiçbir bot bulunmuyor ki. Ha, gel kardeşim. Ha. Paralar da geldi. Benim Astrobot'ta, Astro Play'imda 10.000 param var. Bora bitti artık. Şuraya da yaptık. Retro Taarruz 2. Bir şura var. Bir bura var. Bir mikro Astro'ya bakalım. Ha, fare. Bu farenin oraya gelelim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz fareler ya? Ya fare çıkacak arkadaşlar bundan. Şimdi kediler bizi hapsediyor. Abi ben buradan kaçarım ki. Ben direkt oynamaya başlıyorum ben. Bak buradan da böyle çıkılır mı? Fareye küçülüp hobi yapacağım böyle. Şimdi buradan nasıl çıkacağız böyle? Aa çıkamıyorum, aa çıkamıyorum. Böyle çıkacaksın kardeşim. Zıplayacaksın, zıplayacaksın. Geleceğim böyle hobi yapacağım farelik boyunla. Geleceğim böyle. Bak hemen de arı çıkıyor oradan. Arkadaşlar ben arılardan çok hoşlanmıyorum. Çok faydalılar ama. Beni göremiyorlar bu arada arkadaşlar fare oldu. Gelsene gelsene gelsene. Aha ezdiler ya beni. Bir fare bunu yapamazsınız ya. Şimdi Allah, elektrik patladık. Patladık ya. Yeter ya. Yeter. Hayır. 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 Hayır ya. Bu bir yayındır. Bu bir yayındır. Bu bir yayındır.
Hayır. Hayır. Ya gelseniz ne olacak ya? Gelseniz de... Allah Allah. İki izleyiciden kesin takipçim değildir, aile üyem. Ya yeter artık be. Sizinle mi? Ha, gel buraya. Tamamdır. Buradan nasıl geçeceğim ve fare olacağım işte. Fare olacağım. Fare fare. Merhaba fare. Bu arada sığmıyor. Çıkacağım. Büyüyeceğim. Şimdi. Aa, buradan bir bot vardı. Hemen kurtardım ama yine de onun yerine bir jeton oldu. İçeriye şöyle girelim, alalım. Büyüyelim. Şimdi buradan bunu böyle çekelim. Tamamdır. Fare olalım ve uçalım. Ha, beni göre. Hadi uç. Uhu, hemen küçülelim. Şimdi küçülelim. Oyun çok eğlenceli. Tavsiye ederim. Çok yani bazen güzel bir oyun. Hem zor hem kolay. Çok güzel grafikleri var. Çok güzel şeyleri var yani. Yani oyunu bence benim yani ben tahmin ay düştüm yanlışlıkla ya. O 3 izleyicim var. Ben tahmin ediyorum ki yani seveceksiniz. Şu anda bunu beğendiniz mi? Yaptığım oyunu. Beğendiniz değil mi? Çok güzel yapıyorum. Şimdi. Ha bu. Şimdi burada bir tane bot var. Şöyle gireceğim içeriye. Sızacağım. Şöyle küçüleceğim, buraya geleceğim. Yorganı atacağım. Burada bir bot çıkacak. Şimdi şöyle gelelim. Ama bir dakika. Şöyle sıra sıra bir şey var. Çekiyoruz. Aynen. Şöyle olacak. Tamam.
Tamam. Şimdi bu odadan çıkabiliriz. Aa dur, alttaki şeyleri de toplayalım paraları. Coins, money, money. Topladım. Böyle geliyorum şuradan. Oyunu beğenenler bu videoya like atabilir. Şimdi buradan çıktık. Nereye geliyorduk? Ha, buradaydı. Bunlar vuruyorduk. Ha, geliyorduk buraya. Yorganın altına giriyorduk. Ama bütün karıncalar serbest oluyordu. Böcekler. Ha, bu ağaçtan küçülüp parkur yapıyorduk. Yine arı çıktı dediğim gibi. Kuşlar gitsin. Şimdi. Burada bir tane kedi var. Bu oyunun kedileri de tatlı. Ben bir büyüyeyim buraya. Bakalım bakalım. Şuraya gireyim. Evet, kilidi açtım. Bütün fareler serbest. Butona bastım. Burada yine bir parkur var. Tam fare parkuru. Hop. Tam bir farelik parkuru. Sonra buraya böyle geliyoruz, asansör. Evet arkadaşlar, gösterdim gördüğünüz gibi. Yayını bitiriyorum. Sonra daha detaylı olarak çekerim. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.